Peki sen kariyerini böyle mi yönetiyorsun? 25 yaşında Suudi Arabistan'ı mı seçiyorsun? 30 yaşında olsan eyvallah.
Evet.
Veya Haziran ayında transfer görüşmesi yapsan eyvallah. Sözleşmeli oyuncusun sen. Sen kimle görüştün? Suç değil mi bu? Menajerin sen kimle görüştün? Nasıl bir demeç bu? Kim buradan komisyon götürüyor? Kim alttan para götürüyor? Galatasaray Kulübü bunların hepsini çıkaracak, deşifre edecek kardeşim. Ben bir Galatasaray taraftarı olarak bunu istiyorum. Madem siz böyle yapıyorsunuz, madem siz böylesiniz, buradan alttan hangi menajerler var? Acaba o mu menajeri Barış Alper Yılmaz'ın? Ben menajerinin kim olduğunu çok iyi biliyorum. Buradan iyi bakın bana. Ben o menajerin ne olduğunu çok iyi biliyorum. Oradan Suudi Arabistan'dan bu işi kim ayarladığını çok iyi biliyorum. Galatasaray Kulübü de biliyor. Galatasaray Kulübü bir süreç yönetiyor şu an. Aslında futbolcusundan vazgeçmek istemiyor. Bakın Ultra Aslan da açıklama yaptı bugün. O da futbolcusunun arkasında durmaya çalışıyor. Bunları yapmalarına rağmen. Sakın ha. Sakın. Gideceksen bugün sen deplasmanda Galatasaray kafilesiyle olmalıydın. Bak ben terimin son damlasına kadar Galatasaray için uğraşıyorum ama sizden izin istiyorum. Bunu deseydin bütün taraftar senin arkanda olurdu.